Selam arkadaşlar, bugün sizleyiz. Biz bugün şey yapacağız. Yani ben video söyleyeceğim, yani bir şarkı söyleyeceğim. O da adı İrem Derici. Tamam, başlayalım. Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurlar yanar içim. Çok şükür, bin şükür seni bana verene. Yazmasın tek günümüz sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönül ellerimiz bir. Vedalar düşlerin geldi senede. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Ömürdü yarime gönül işine. Bahar sensin bana gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne.
Ne
Tamam arkadaşlar, bugün biz
چند می‌خوای تو؟
ben bir şarkı söyledim. Tamam, güle güle.
دومیه.
Sizi seviyoruz.
آه همش ولا تو با asra خرید کردم اومده.
Mwah.